Çok teşekkürler. Meral Hanım'a ve Murat Bey'e konuşmaları için teşekkür ederim. Şimdi de e, açılış konuşması için S K D Türkiye Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ebru Dildar Edin'i sahneye davet etmek istiyorum. Buyurun.
Dolu dolu çok güzel iki konuşma. Öncelikle hem Meral Hanım'a hem Murat Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bazı e, benim de paylaşacağım şeyler belki tekrar oluyor olacak ama konunun öneminden dolayı hepinizden bu tekrar için özür diliyorum. E, öncelikle hepinize burada olduğunuz, bizlerle birlikte buraya bu sabah geldiğiniz için çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bu bizim için çok önemli bir projeydi. Datalar ve yapılan çalışmalar, bilimsel çalışmaların arkasında oldu ve bunu iş dünyasıyla, toplumla paylaşıyor olmamız bence çok değerli. Çünkü datalarla önce bir resmi çekeceğiz, arkasından yol haritasını belirleyeceğiz, arkasından da nasıl uygulandığını hep birlikte takip edeceğiz. Aslında hepimize düşen en önemli görevlerin başında bu geliyor. Ee, kadınlarla ilgili aynı noktadayız. Yani bu salonda zaten kadınları çoğunlukta görmek aslında sahiplenmenin de biraz daha kadınlar tarafında çok daha fazla olduğunun da bir göstergesi. Gönül isterdi ki burada da bir eşit katılımı da görüyor olalım. Erkeklerin de en az bizler kadar, Murat Bey kadar bu konuları sahiplendiği kurumlarda bu değişikliklerin ne kadar e, mümkün olduğunu da görüyoruz. O yüzden e, umarım bir sonraki toplantılarda biraz daha erkek katılımcıları görürüz. Evet, yüz otuz iki yıl, yüz otuz altı yıl çok e, ne yazık ki moral bozucu sayılardan bahsediyoruz. E, bu yıllar eğer bu şekilde giderse olmayacağı, gelecekte zaten Türkiye'nin birçok dünyanın sorunları varken bu konuların da e, gelişmesinde çok yavaş kalacağımız aşikar. O yüzden çok daha hızlı adımlar atılması, yapısal, sistematik ve kadının toplumsal rollerini kapsayan etki odaklı uygulamalara ihtiyacımız olduğu tekrarlamakta e, fayda var. Sosyolojik, ekonomik, şu anda tam bir kriz ortamındayız. Hem dünya hem Türkiye olarak. Artık çoklu krizlerden bahsediyoruz. Sosyolojik, ekonomik, iklim odaklı sorunlar üstüne bir de Türkiye'de depremle beraber aslında çözülmesi gereken birçok konudan bahsediyoruz. Ve ne yazık ki bu durumlarda en fazla da kırılgan gruplar etkileniyor ve kırılgan grupların içinde de kadınlar e, çok üzücü bir şekilde başı çekiyor. Hem sayı olarak hem de etki alanları olarak. E, üyelerimizden McKinsey'nin yapmış olduğu bir çalışma daha var. Onların yaptığı e, bu on kişiden biri daha yüksek e, psikolojik güvenliğe sahip olmak için bu pandemi sonrası uzaktan çalışmayı tercih ettiklerini söylüyor. E, Evet, Dünya Ekonomik Forumu'nun İşin Geleceği iki bin yirmi üç raporundan bahsettik. Burada şunu söylüyorlar, iki bin yirmi yedi yılına kadar seksen üç milyon iş, meslek ortadan kalkacak. Bunun yerine altmış dokuz milyon iş, yeni iş yaratılacak. Yani şunu da ekliyorlar, diyorlar ki mevcut becerilerin yanı sıra yüzde ellisi aslında geçersiz kalacak, yerine yeni beceriler e, dahil etmek gerekecek. Dijitalleşme de tabii bunun başında geliyor. Dolayısıyla bizler bu yüz otuz iki yıllık boşluğu doldurmak için kadınların dijitalleşmede, dijital dönüşmede yetkinliklerini arttıracak çalışmalara e, odaklanmamız ve hızlı bir şekilde çalışmamız gerekiyor. O E C D'den bahsettik. yüzde yirmi sekiz işte biraz daha artıyor, yüzde otuz birlere geliyor. Meral Hanım da bahsetti. İşte iki yüz elli milyar dolar civarında eğer kadınları iş gücüne dahil edersek e, gayri safi milli hasılamız Türkiye'de iki bin yirmi beş yirmi altılarda iki yüz elli milyar dolar daha artma potansiyeli var. Bu çok ciddi bir fırsat. Bir de ben burada e, hep şunu öne çıkartmak istiyorum. Aslında dünyada her şey biraz daha ülkelerin rekabetine gelmeye başladı. O yüzden de bizler diğer ülkelerin bu yolda atacağı adımlardan daha hızlı adım atmalıyız. Daha fazla potansiyelimizi ortaya çıkartmalıyız ki onların da önüne çıkalım ve dünya e, hasılasından daha fazla pay alalım. O yüzden e, bu konuları tekrar tekrar e, hatırlatmak istiyorum. Erkeklerle aramızda otuz beş puan fark var. Hindistan'dan sonra en kötü ülkelerden bir tanesiyiz. Ee, işte e, Sabancı Üniversitesi'nin yaptığı çalışmadan gene Meral Hanım bahsetti. Orada bir şeyi e, söylemedi diye, diye hatırlıyorum. dört yüz yetmiş beş şirketin yüz elli sekizinin yönetim kurulunda kadın yok. yüzde otuz üçünde yok. Bu gerçekten olacak iş değil. Ve e, bu derneğin yönetim kurulu üyelerinden biri olarak da söyleyeyim, biz e, bütün e, olmayan şirketlere yazı yazdık. Dedik ki bakın yönetim kurulunuzda erkek yok, ay kadın yok. Bunları arttırıyor olmamız lazım. Bazılarından geri dönüş bile olmadı. E, böyle bir ne yazık ki ortamda e, devam ediyoruz. Oranlar artıyor ama daha da hızlı da hızlı artması gerekiyor. Hem kamuya hem iş dünyasına, S T K'lara ve akademilere çok e, ciddi bir rol düşüyor. E, yeni hükümetimiz kuruldu. E, yeni hükümette işte parlamentoya baktığımız zaman yirmi sekiz yirmi yedinci dönemde yüzde on yedi bir olan kadın oranı e, milletvekillerinde yüzde on dokuz nokta sekize çıktı. Bu güzel bir gelişme. E, umarım daha hızlanır çünkü iki bin yedide yüzde dokuz nokta birdeydi. Yani böyle baktığımızda aslında gidişat iyi ama Bakanlar Kurulu'na baktığımızda sadece bir kadınımız var.
Ve on sekizde bir, yüzde beş nokta altıya denk geliyor. Nerede? yüzde yirminin temsili ne yazık ki yok. Dolayısıyla bunu da e, tekrar dikkat çekmemiz lazım. Hadi e, Murat Bey dedi ki özel şirketlerde biz bunu yapıyoruz ama niye kamuda, bakanlıklarda, diğer kurumlarda bunu yapmıyoruz? Bana e, özellikle şeyi gösterin. Geçenlerde tesadüfen dedim ki e, kamu bankalarının yönetim kurullarına ve üst yönetimlerine bakayım. Birçoğunda sıfır kadın. Devletin, kural koyucuların, e, ilgili e, tarafların bunu yapıyor olması lazım ki örnek olsun. Biz hep ne diyoruz? Biri bir şey yapacak, arkasından da takip edeceğiz. Şirketlerde bunu çok net gördük. Umarım burada e, Merkez Bankası gelişimi çok olumlu. E, umarım bunu diğer kurumlarda da görüyor olacağız. Biraz bu konulara dikkat çekmek istiyorum çünkü hepimiz bunu daha fazla yüksek sesle dile getirmeliyiz ve bunu konuşan da kadın olmamalı. Yani ben evet Sürdürülebilir Kalkınma Derneği Başkanı olarak konuşuyorum ama bir kadınım ve e, beni bir taraf olarak görüyor olabilirler. Biraz daha erkeklerin de bu konuda çıkıp talepkar oluyor olmasını e, çok önemsiyorum. E, bu çalışmada da yine aynı şekilde hem T S K B'ye hem K P M G'ye e, çok teşekkür ediyorum. Çünkü çok önemli çıktıları var ve umarım e, bunu Ankara'ya da aynı şekilde aktarırız. Onların da bu konuları biraz daha öne çıkartmasına katkı sağlarız. E, biz S K D Türkiye olarak yirmi yıla yakın zamandır e, Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Amaçlarını temel alan stratejilerimizle iş dünyasına rehberlik eden, bilgi ve proje üreten öncü ve referans bir sivil toplum kuruluşuyuz. Sürdürülebilirliği hem çevresel hem de sosyal boyutuyla ele alan yaklaşımımızla yürüttüğümüz çalışmalarda üyelerimizle somut adımlar atmaya hep odaklanıyoruz. E, iş dünyasından gelen bir dernek olarak doğal olarak somut çıktılar ve performans kriterlerimizi biraz daha farklı olarak oluşturmaya çalışıyoruz. Net sıfır karbon emisyonu, doğa pozitif hedefleri ve döngüsel ekonomiye geçiş konuları çevresel konulardaki ilk e, önemli odak alanlarımız. E, tabii ki sosyal eşitsizliklerin de altını çiziyor ve etkilerin göz ardı edildiği hiçbir sürdürülebilirlik stratejisinin de amacına ulaşmayacağını ısrarla dile getiriyoruz. Demin Meral Hanım söyledi, yenilenebilir enerjide kadın oranına bakıyor olmak bir kurum için çok değerli. E, tedarikçisinden müşterilerine bütün bu konulara şirketlerin odaklandığı iyi uygulamaları da paylaşarak en azından biraz daha ilham vermeye de çalışıyoruz. Projeden zaten detaylıkla bahsedilecek ama elli beş üyemiz katıldı çalışmaya ve o dönemki üye sayımızın seksen sekizdi. altmış iki buçuğunun yüzde altmış iki buçuğu buna içinde yer aldı. E, şu anda üye sayımız da yüz otuz altılarda, yüz otuz dört, yüz otuz beşlerde. Dolayısıyla daha hızlı gidiyoruz. İnşallah bir sonrakinde daha fazla üyemizin de katıldığı daha geniş kapsamlı bir raporda çıkartırız.
E, otuz bir üyemiz yetmiş iki adette üye, e, iyi örneklerini e, paylaştı. Hem kadın istihdamında ve dijital yetkinliklerin dönüşümü için ne durumda olduğunu ortaya koyduk. Ee, özellikle bu fazda kadın istihdamı ve çalışma koşullarına yönelik adımlar ile işin geleceği ve dijital yönetim e, ekseni dönüşümde ekseninde kadın olmak üzere iki eksende yol haritası koymaya çalıştık. E, ülkemiz şartlarını da tabii ki sosyal ve ekonomik etkilerini de çok iyi analiz eden iyi or-, e, uygulama örnekleriyle bu konuda etki yaratmak isteyen şirketlere de rehberlik edecek bir yol haritası oluştu. Birkaç tane çıktı var. Murat Bey de söyledi, Meral Hanım da, ama çok kısaca onlara değinmek istiyorum. Kadınlarımız çoğunlukla özel bakıcı, sağlık çalışanları, eğitim öğretim uzmanı, temizlik, yardım personeli gibi hizmet, bakım ve destek rollerinde konumlanıyor. Bu ve benzeri rollerin dijitalleşme ve otomasyonlardan en fazla etkileneceğini biliyoruz. Dolayısıyla kadınların dijital tarafta yetkinliklerinin arttırılması son derece kritik. Ayrıca maalesef bu rollerde ülkemizde kayıt dışı çalışmaları, çalıştırılması da çok yüksek. Dolayısıyla afet ve kriz ortamlarında kayıt dışı çalışan kadınlar ekonomik özgürlüklerini kaybedenlerin başında geliyor. E, STEM bahsetti Murat Bey de, ne yazık ki erkeklerden çok daha düşük. Dünyada daha düşük ama Türkiye'de daha düşük. Ee, en azından bundan sonraki dönemde genç kadınların, genç e, öğrencilerin biraz daha STEM'e yöneliyor olması da kritik olacak. E, diyoruz ki kadın istihdamında yol kat edildi ama liderlik alanında kadınların güçlendirilmesi, bunun iş yerlerinde eşitlikçi bir ortam sağlanması, cinsiyetçi söylem ve davranışlardan uzak durulması öncelikle hususların arasında yer alıyor. O yüzden de şirketlerdeki liderlerin bu konuyu sahiplenip bu konularda iyi örnek teşkil ediyor olması ve bunun uygulandığı ortamları sağlıyor olması olmazsa olmaz. Evet değerli e, katılımcılar, sadece istihdam yaratarak, alan açarak, hedefler koyarak kırılgan grupları topluma ve ekonomiye kazandırmamız mümkün değil. Kırılgan grupların zorluklarını görmeliyiz. Bu sorunlarla mücadelelerine destek olmak için de çözüm yolları ortaya koymalıyız. Kadınların toplum içerisinde bakım veren, e, Meral Hanım söyledi, ana sorumluluğunu göz ardı edersek bu rolün getirdiği zorluklarla mücadele edemeyen kadınları sistem dışında tutarız. Kayıt dışı çalışan kadınlarımızın deprem, afet, e, kriz gibi durumlarda istihdam dışı kalmasının önüne geçemeyiz. Kadınların istihdamındaki bu engeller erkeklerin de sırtındaki yükü artırıyor. Yani hep kadınlar diyoruz ama erkekler de bundan memnun mu değil. Esasında kadın orada oturduğu zaman bir şekilde erkekler de bu yükü taşımak ve ailenin o ihtiyacına cevap vermek zorunda kalıyor.
Krizlerin getirdiği travmalarla birlikte erkekler aile geçimini tek başına yüklenmenin ezici yükünü omuzlarında taşıyor. Çeşitlilik ve kapsayıcılık uygulamalarını ele alırken kadınların dezavantajlarını kapsayan, erkeklerin de toplumda değişen rollerini gören uygulamalar geliştirmeliyiz. Bugünkü aile yaşantısı içerisinde babaların da bakım veren sorumluluğunu üstlenmek istediğini biliyoruz. Yalnızca anneyi bakım veren olarak kabul eden çalışma düzenlerinin erkeklerin bu en doğal hakkını da e, karşılamadığını görüyoruz. Bu faktörleri göz ardı eden, sadece istihdam artışı hedefleyen bir ülke tabii ki başarıya ulaşamaz. Gerçek anlamda kapsayıcılık olmaz. Bu faktörleri göz ardı ederek e, dolayısıyla pardon, kadınlarımız ve erkeklerimiz bu sorunlarla tek başına mücadele etmemeli. Tüm bu şartlar göz önüne alındığında yapısal ve sistematik çözümlerle desteklenen ve ekonomiye kazandırılan kadınlar ülkenin toplumsal gelişimine de katkı sağlar. Potansiyelini gerçekleştirirler, çocuğuna daha iyi eğitim imkanları sağlar ve krizler karşısında da güçlenir. Bu yol haritası ülkemizde kadın istihdamında önümüzdeki toplumsal ve ekonomik zorlukları aşmamız için bize tam anlamıyla kapsayıcı bir iş ortamı sağlamak için alternatif çözüm yolları sunan kıymetli bir rehber. Kadın konusu birbirinden öğrenmişliğin en kıymetli alan olduğu bir alan. İş dünyasında bu alanda etki yaratmak isteyen herkesin incelem, incelemesi, bu konuda hedefi olan herkese ulaştırmasını canı gönülden arzu ediyorum. Sözlerime son verirken ev sahibimiz T S K B'ye, proje ortağımız K P M G'ye ve süreç boyunca verdikleri önemli destekler için değer, değerli fütürist yazar Ufuk Tarhan'a, siz kıymetli üyelerimize ve misafirlerimize bugün bizlerle olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Umarım güzel bir sabah toplantıları gerçekleştiririz.